Merhaba arkadaşlar, ben Adnan Bakkal. Bir Boom Beach etkinliğinde sizlerle tekrardan beraberiz. Bugün etkinlik olarak Dr. Terör Tropikal Adası var arkadaşlar. Hemen etkinliğimize ne yapalım, geçelim. Birinci aşamadan itibaren saldır diyelim. Birinci aşamada ne var? Bir tane top, makinalı ve kule var. İlk aşamalar her zamanki gibi kolay, rahatlıkla geçilebilir. Üçüncü aşamadan itibaren ne oluyor? Bildiğimiz gibi zorlaşmaya başlıyor yavaş yavaş. Geldik ikinci aşamaya. İndi mi? İndi, güzel. Üçüncü aşamada belki inmeyebilir. Şöyle bir çıkış yapalım. Ne olur ne olmaz. Şimdi gönderelim yayılımları. Evet, inmeyecekmişmiş. Çok güzel. Dr. Terör Tropikal Adası aşama 3. Bir tane parçacık, bir tane fünye. Geldik dördüncü aşamaya. Dördüncü aşamada evet. Burada da yine aynı şekilde tanklara zarar verecek herhangi bir şey yok. Şuraya bir yaylım. Bizi rahatsız etmesin. Güzel. Şu kısma da böcek gönderelim. Harikasınız. Ve dördüncü aşamada bitti. Evet, ilk dört aşama bitti. Ekstradan bir kristalimiz maalesef gelmedi. İyi, en azından istihbarat geldi. Beşinci aşamadayız. <clears throat> Güzel. Burada da aynı şekilde bizi zorlayacak herhangi bir şey yok. Şuraya bir yaylım. Ve burası da bitti.
Ön taraf temizlensin. Güzel. Sola çektim hemen. Soldan soldan devam. Gönder yaylımları. İki tane, pardon, 3 tane kesit, bir tane istihbarat. Maalesef yine ekstradan bir kristal gelmedi. Zaten 6 ve 7'de birer tane garanti geliyor. Önemli olan öncesinde gelmesiydi, gelmedi. Şimdi evet, 6. aşama. 6. aşamada kolay. Yapalım çıkışımızı. Gönder şok. Gayet güzel. Mevcut taretler çok fazla zarar veremiyor. Normal sağlık heykelimiz var. Bildiğiniz gibi sağlık heykelinin yanı sıra bu neydi? Haritaya yeni gelen kabileler sayesinde ekstra tank sağlığı var. Sağlık heykelimiz ve ekstra tank sağlığı sayesinde tanklarımızın sağlığı gerçekten oldukça yüksek. Sanki tozlamışız gibi %75, %80 arası bir sağlığa sahipler hiç toz kullanmadan. O yüzden tankları rahat rahat kullanabiliyoruz. Gayet iyi oluyor. Tabii her adada yine de aynı şekilde söylüyorum. Her adada tank kullanılmıyor. Buna benzer adalarda rahatlıkla tank kullanılır ve zayiat vermeden rahatlıkla ne yaparsınız? Bitirirsiniz. Yani en azından tank zayiatı olmaz. Şöyle baktığımda sağlıkçılarımdan bir tanesi gitmiş. Tanklar yerinde duruyor.
Evet, bir kristal, bir fünye, bir istihbarat. Geldik son aşamaya arkadaşlar. Yapalım saldırımızı. Evet, son aşamaya. Evet. Tamam. Boom topunu aldık. Yapalım çıkışımızı. Evet, buradaki şok atar bizi biraz uğraştıracak. <clears throat> Şok. Vay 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 vay. Resmen intihar ettik sanki. Aynen intihar ettik. Ey maşallah.
Bayağı bir zayiat verdik. Şu ortadaki şok atar yüzünden. Keşke üstteki şok atarı değil de ortadaki şok atarı alsaydık. Bu kadar zayiat vermezdik. Sağlık olsun. Önemli olan sonuç. Sonuç itibariyle Dr. Terör Tropikal Adası etkinliği burada son buluyor. Evet, bir tane de vurun ve bitti. Hadi bakalım. Bu kadar zayiata güzel bir kristal gelmedi. Sadece kristal geldi. 4 tane tankımız gitmiş. Bir tane sağlıkçımız gitmiş. Sorun değil. Elimize kolumuza sağlık. Tanklarımızın eline koluna sağlık diyoruz. Ve Dr. Terör Tropikal Adası etkinliği de burada son buluyor. Videomuz da son buluyor. Bir sonraki video ve etkinlikte görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın. Kendinize bakın. Sağlıcakla kalın arkadaşlar. Görüşürüz.